Ulan Levent, ben sana ne diyeyim ya? Ben sana ne diyeyim oğlum? Oğlum benim doktora götüreyim diyorum seni. İtiraz ediyorsun. Hani kertenkeleydi? Gördün mü beni?
Amirim, benim ebem geçen hafta Hakk'ın rahmetine kavuştu. Lütfen. Ama kertenkele yaşıyor.
Allah rahmet eylesin. Oğlum kertenkele öldü diyorum sana, anlamıyor musun? Öldü ya.
Komiserim amirim. Kertenkele ölmedi, yaşıyor. Bak, bu fotoğraf mezarlıkta çekilmiş.
Amirim işte kertenkele bu ya. Yaşıyor. Evet.
Sen... Sen yoksun.
Ne yoksunu ya? Ne yoksunu? Madem yokum niye peşimdesin? Kafam buluyorsun sen benimle.
Sen, sen, sen benim kafamın içindeki bir görüntüsün. Sen kafamın içindeki bir resimsin. Sen, sen kertenkelenin resmini yapabilir misin Abidin? Hı? Yoksun sen.
Lan sen ne diyorsun? Kendinde misin acaba? He? Bal gibi varım işte.
Sen yoksun.
Lan oğlum sen benimle kafam buluyorsun acaba?
Lan! Oğlum mezarlık bu. Ama o halüsinasyondu. Hani bana tokat attı ama gerçek bir tokat değildi o tokat.
Amirim sanırım kertenkele mezarlıkta size bir Osmanlı tokadı akşetmiş.
Oh, eline sağlık.
Lan! Lan bana gerçekten tokat attı bu şerefsiz. Gerçekten yaşıyor bu.
Onu diyorum, yaşıyor işte amirim ya.
Ya bana bakın. O zaman bu akşam burada kimi vurdular ha?
Allah Allah, Allah Allah. Ya Deli Kenan, ben sana polisle ilgili bir takım kriminal mevzuları anlatmak zorunda mıyım? Sen benim meslektaşım mısın ya? Benim bir daha karşıma çıkmayın demedim mi ben size ve bu kırıklarına?
Konuşma şekline bak ya. Anlamıyorsunuz değil mi? Anlamayacaksınız da. Ben bu gece buraya birini vurdular diye gelmedim ki. Bin kişi de vurulsa benim umurumda olmazdı ki. Bak kardeşim, siz kertenkelenin peşindesiniz. Ben hocamızın peşindeyim. Sizin kertenkele dediğiniz benim Ziya hocam. Bizde maneviyat çok yüksek. Öldü dediniz, biz onunla beraber öldük. Dirildi dediniz, biz onunla doğduk. Sonra tekrar öldü dediniz, biz yine öldük. Öyle değil mi lan?
Efendim abi? Ha?
Tekrar ölmedik mi biz?
Kim öldü lan?
Şey abi az önce boğularak ölmüş abi. Çıkardılar, dalgıçlar çıkardılar, götürdüler.
Ha, boğularak.
Lan Allah cezanızı versin sizin ya. Allah sizi kahretsin lan. Yürüyün lan, düşün önüme. Yürü. Nedir sizden çektiğim ya?
Amirim bence bu Deli Kenan bizden bir şeyler saklıyor. Böyle gizemli gizemli konuşuyor. Bence bu Deli Kenan'ın sakladığı bir sır var.
Sır mı?
Evet, sır dedim.
Sen az önce sır mı dedin?
Evet amirim, sır dedim işte.
Evet.
Sır.
Sus Levent, sus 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 sus. Kafamı karıştırma sakın. Sakın kafamı karıştırma.
Bir de saklıyor dedim.
Sus Levent. Ama ne?
Sır saklıyor dedim.
Bu sır ne?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.